Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizden gelen yorumları okuyacağız. Sizden gelen soruları okuyacağız. Dilimiz döndüğünce onları cevaplayacağız. Güzel bir sohbet imkanı olacak. Biz bu tarz programları seviyoruz. İnteraktif oluyor, güzel oluyor. İzleyiciyle etkileşim içerisinde oluyor. Zaten canlı yayınlar da yapıyoruz biliyorsunuz. Ama canlı yayın haricinde videoların altında biriken yorumları da bu şekilde programlar yaparak cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bu arada hatırlatmamızı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak tabii ki aşağıya bırakmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Evet Altuğ, istiyorsan hiç vakit kaybetmeden direkt yorumları okumaya başlayalım. Dilimiz döndüğünce cevaplayalım. Oltar Aytaçoğlu yazmış. Şimdi bu Stellar'ın esas amacı bankaya erişimi olmayan insanların rahat bir şekilde bir yerden başka bir yere düşük komisyonla para gönderebilmesi. Bu insanlar Stellar alabilmek için yine bir bankaya ihtiyaç duymuyor mu? Fiat parayla kredi kartı olmadan nasıl Stellar alabilecekler? Bu soru kafama takıldı. Bilgilerinizi paylaşırsanız çok minnettar olurum. Bu arada videolarınızın devamını bekliyorum demiş. Şimdi güzel bir soru.
Hı hı. Aslında bu sorunun cevabı bugün çözümü olan bir şey değil. Fakat gelecekte direkt fiat parayla kripto para alabileceğiniz yerler olacak. En son mesela Binance'ın işte Avustralya'da gazete bayilerinden direkt para verip kripto para almanıza olanak sağlayan bir sistemi çıktı mesela. Bu bir denemedir. Bunun gibi ileride insanlar bankalara ihtiyaç duymadan kripto paralara daha kolay ulaşabilecekler. Stellar o zaman daha önemli devreye girecek diye düşünüyorum.
Ya şimdi şöyle cevaplayalım. Tabii orada da aracı gene bir gazete bayi oluyor.
Tabii.
Yani orada gene bir aracı oluyor ama şimdi şöyle bir şey var. Burada esas Stellar'a gelene kadar çok daha genel bir soru da sorabilirsin. Bitcoin'in çıkış amacı da zaten buydu. Yani Bitcoin'in çıkış amacına baktığınız zaman çok daha farklı şeyler görürsünüz. Biz onların programlarını yaptık. Bitcoin'in çıkışı, işte Cypherpunk akımı falan.
Hı hı.
Yani genel olarak şu an kripto paralar tam anlamıyla çıkış amacına hizmet etmiyorlar. Bu doğru.
Hı hı.
Yani bunu sırf Stellar olarak değil, genel anlamda hemen hemen hepsi için söyleyebiliriz. Ama işte her devrin kendi koşulları farklı. Şu an kripto paraların yaygınlaşması için bankalara da ihtiyaç var, borsalara da ihtiyaç var. Hani sırf Stellar olarak düşünmemek lazım. Bitcoin için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Yani yarın öbür gün bu kripto para erişim için tek gerekli olan şey internet olacak.
Gibi olur. Bir geleceğe gideceğimizi düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Hatta şu an internet bile olmadan nasıl erişebiliriz?
Tabii onun denemesini yapmışlardı böyle radyo dalgalarıyla wallet şeyini işte secret key'i gönderdiler falan.
Onlar deneniyor. Aynen. Ya şu an bir emekleme aşamasındayız. Dediğin şey doğru. Yani şu an kripto paraların içerisinde birçok çelişki mevcut. Başta Bitcoin olmak üzere. Yani çıkış felsefesine nazaran. Amanla nedir ya? Ama zamanla her şey yerli yerine oturacak.
Aman.
Artık emekleme aşamasından çıkıp tamamıyla sistemin oturduğu aşamalarda inşallah geleceğiz. Karon Crow yazmış. Ada ya da vechain analizi istemiştim. Gönlümden geçen videoyu yaptınız. Bir de boğa sezonunu görürsem tam olacak. Eskiden Tim Draper ismini duyunca bu adam bir coin'e para yatırdıysa vardır bir bildiği deyip o coin'i yakın takibe alıyordum. Maşallah Tim amca da para bol olduğu için önüne gelen projeye ya tutarsa diye para yatırıyor. Zenginin malı züğürtün çenesini yorarmış. Hesabı artık adamı takip etmeyi bıraktım. Doğru bir şey söylüyorsun çünkü Tim Draper erken yatırımcı olarak birçok projenin çok başarılı bir şekilde erken yatırımını yapmıştır.
Hı. Yalnız ben orada bir dipnot ekleyeceğim.
Ama şu cümleyi bitireyim, yanlış anlaşılacak yoksa devamı var. Başarılı olarak yaptığı yatırımlardan çok daha fazla oranda da başarısız yatırımı vardır. Yani onu da bilin.
Hı.
Hani tabii başarılı olanlar ön plana çıkıyor.
Ama yani Tim Draper gibi adamlar tabii her şeye yatırıyor ya tutarsa mantığında çalışmaz o adamlar. O bir şeye para yatırıyorsa bir şey gördüğü için yatırmıştır.
Tabii.
O yüzden hani tabii ki o tür adamların gerçekten neye yatırım yapabildiğini öğrenebiliyorsanız, her zaman bunu açıklamıyor zaten böyle. Mesela VeChain'e yatırım yaptığını biliyoruz ama onun tabii bilmediğimiz pek çok yatırımı da var. Genelde bir şey gördüğü için yatırır. Hatta o tür adamlar biraz daha olabildiği en erken yatırımcı dediğimiz, hani o bizim pek olmadığımız, biz ICO'dan giriyorsak o adam ICO'dan değil daha proje oluşturulurken parayı yatırıyor. Öyle düşünmek lazım.
Aynen öyle ama dediğim gibi yani Tim Draper'ın birçok şeyde yatırımı var. Başarılı yatırımı kadar başarısız yatırımı da var. O yüzden Tim Draper tek başına bir indikatör olarak kullanılamaz.
Tabii canım.
Ama tabii bir etkendir.
Draper diktatör.
Tabii yani ama bir etkendir. Anıl Mete yazmış. Tesla'dan keşke daha çok bahsetseydiniz. Bu şeyden JP Morgan ailesi programından bahsediyor.
<laughs>
Tesla'dan keşke daha çok bahsetseydiniz. Hala Edison'la Tesla'yı kıyaslayıp adamın ölüsüne saygısızlık yapan dingiller var. Video yine çok iyi. Orası ayrı. Yani o videoda biz aslında Tesla'dan ve Edison'dan çok daha fazla bahsederdik. Özellikle Tesla'dan çok daha fazla bahsederdik ama yani şeyin konseptinden Morgan ailesini anlattığı için evet çok kopmak istemedik.
Ama program JP Morgan'ın programı. Rol çalmasın dedik çok da fazla. Tabii önemliydi o da. Bahsedilmesi gereken kadar bahsettik bence.
Aynen öyle. Nazım Koçyiğit yazmış. 2 haftadır canlı yayını kaçırıp sonradan izliyorum. Biraz emeğe saygısızlık oluyor sanki. Ama geç olsun güç olmasın demişler. Emeğinize sağlık abi. Sanki cuma daha iyidir abi. Çoğunluğun dediği olur ama ileride canlı yayını 2 güne çıkarma fikriniz var mı? Ya cuma günüyle alakalı şöyle. Zaten cumartesi biz ne yapıyorduk? Cuma mı yapıyorduk yayınları?
Her cuma yapıyorduk. Perşembeye çektik.
Cuma yapıyorduk pardon. Biz cuma yapıyorduk. Perşembe çektik. Doğru söylüyorsunuz. Eskisi gibi kalsa daha iyiydi diyor.
Ya şimdi Cuma günü şöyle. Cuma günü insanların neticede bizim izleyici kitlemiz belli. Belli yaş genelde, tabii ki çok genç arkadaşlarımız da var ama genelde ekseriyetle 25-30 30 yaş üzeri insanlar bizi izliyor. Yani çalışan insanlar bunlar. Yoğun çalışan insanlar. Cuma günü de bir rehavet vardır insanlarda. Yani işten çıkarsın.
Çünkü ertesi gün tatil olduğu için gezmeye gidiyorlar akşam, nasıl olsa cumartesi çalışmıyorum vesaire diye. Bir de tabii maçlar var.
Aynen öyle. Bir de maçlar var. Futbol maçları var. Onu da düşündük. Çünkü biz bu canlı yayınları uzun boylu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Doğru bir vakte geçmemiz lazımdı. Bizim bir de bazı özel kendi sebeplerimiz var. Yani Cuma günü tabii ki biz de eşlerimizle biraz vakit <laughs> geçirelim diyoruz akşamları. Çünkü eşlerimiz de çalışıyor. Öyle bir durumda var. O yüzden Perşembe'ye çektik. Hani o yüzden Perşembe'de de mutluyuz. Perşembe'de bir problem yok. Perşembe günleri.
İleride yani yeri gelirse haftada 2 günde yaparız.
Ha, ona gelelim sevgili Nazım. İleride canlı yayını 2 güne çıkarma fikriniz var mı demişsin. Şöyle, bu tamamıyla taleple alakalı olan bir şey. Şu an talep var canlı yayınlarımız, yani canlı olarak, eş zamanlı olarak biz yayını kapattığımızda 1000 kişi izlemiş oluyor. Yani 1000 kişilik bir canlı yayın yapmak tabii bizim için oldukça keyifli ve güzel bir şey. Tabii o gecesinde hemen daha da yükseliyor. Yayını kapattıktan sonra çünkü tekrarı da YouTube'a düştüğü için ondan sonra sayı çok daha artıyor zaten. Ama şu an piyasa işte biliyorsunuz durumlar malum. İşte bir son yükseliş dalgası falan filan bilmem ne derken tamamıyla biraz piyasayla alakalı. Tabii ki talep olursa 2 güne de yükseltiriz. Haftada 3 güne de yükseltiriz. Bizim açımızdan öyle bir sınır yok, problem yok. Tamamıyla sizin talebinizle alakalı.
Ben bir yorum okuyayım. Harun Okumuş yazmış. Bu şeyle ilgili, blockchain'in genel olarak kullanımıyla alakalı yaptığımız bir sohbet üzerine yazmış. Evlilikle ilgili soy ağacı takibi olabilir arkadaşlar. Nesil karışmasın diye. Ben de bunun olması gerektiğini düşünüyorum demiş. Hatta dolaylı olarak hani belki akraba evliliği olmaz ama hani iki nesil önceden meğerse bir yerden akrabaymışsınız.
Olur.
Hani artık uzak kalmış ama sonuç olarak atıyorum iki ailede de bir hastalık var, buluşmasın diye devlet böyle bir şey yapabilir gibi bir şey söylemiş.
Yapar. Tabii tabii olur.
Tabii mantıklı bir fikir olmuş. Ben böyle güzel fikirleri seviyorum.
Mantıklı olabilir.
Tabii mesela kripto dünyasında şöyle bir sıkıntı var hani. Biraz daha geniş çaplı konuşacağım da. İşte bir aklınıza bir fikir geliyor. Bu blockchain'de çok güzel olur diyor. Mesela geçen Oytun'da konuşuyoruz. Benim aklıma geldi. Ya dedim böyle kedi mamalarının böyle bir tedarik zincirini blockchain üzerine tutsak. Aynı zamanda hayvanların aşılarını falan kedilerden konuşuyorduk. Ne güzel olur böyle bir ICO yapsak falan filan diye konuşuyorduk. Baktım en az 3 tane onunla ilgili yapılmış proje var.
Var.
Benim bulamadığım en az bir o kadar da vardır.
Vardır.
O yüzden şu an bir blockchain enflasyonu da var aslında. Bu sizin aklınıza gelen güzel fikirler dünyanın bir yerinde şu an yapılıyor olabilir.
O yüzden bir aratmakta fayda var. Bir internette bakmakta fayda var.
Aynen, <laughs> aratmakta fayda var.
Yani fikir güzel olabilir ama başkası tabii şey geçtiyse, harekete geçtiyse.
Ama yapmışlar mı? Yapmış ve tutmuş mu? Yapmışsa tutmamışsa neden tutmamış gibi bir sürü kriter var orada.
Aynen öyle.
Reşit Beyhan yazmış. Sizde kesin bir şeyler var. Hangi coin'i incelerseniz hemen yükselmeye başlıyor. Evet, öyle bir artık bir totemimiz oldu. Hangi coin'i bir incelemesini yapsak hızlı bir şekilde yükselişe geçiyor. Bizim için de keyifli oluyor, güzel oluyor. Böyle totemlerin olması güzel. Biz de takip ediyoruz. Evet, hoşumuza gidiyor. Ahmet Erdoğan yazmış. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Öncelikle Oytun, Monero, Dash ve Zcash değer ve volüm olarak çok gerisinde olmasına rağmen, yani Monero diyor, Dash ve Zcash'in volüm olarak değer olarak gerisinde derken tam anlamadım. Şimdi şöyle, volüm olarak evet Monero biraz Dash'in, neyse ben durumu devamında okuyayım. Gerisinde olmasına rağmen onu çok üste çıkartıyorsun diyor. Bana söylemiş. Monero incelemesinde teknolojisinde çok bahsedip durmuştun sanırım o yüzden, ama bence çok abartıyorsun. Zcash Bitcoin'den bile çok güzel, hatta birinci para.
Yalnız şu an hemen ben CoinMarketCap'i açtım, söyleyeyim.
Şimdi market cap sıralamasında yukarıda, hacmi düşüktür Monero'nun. Doğru söylüyorsun.
Monero şu an Market Cap'te 13. Dash 14. Zcash evet 22.
Dash atak yaptı son zamanlarda da. Şimdi şöyle, şimdi her fikre saygım sonsuz. Tabii ki böyle düşünebilirsin ama keşke sebebini söyleseydin. Şimdi şey biraz slogan olmuş. Demişsin ki Zcash Bitcoin'den bile güzel, hatta birinci para demişsin. Ama bunun nedenini keşke yazsaydın, onun üzerine konuşsaydık. Monero'yu bana abartıyorsun demişsin. Olabilir. Ama ben Monero'yu seviyorum.
Ya bizim karşılaştırmamız fiyattan, hacimden bağımsız bir karşılaştırma zaten.
Yani
Biz gizlilik teknolojisi alanında hangisi daha iyidir diye sunduklarını karşılaştırıyoruz biraz.
ya kendin zaten cevabını vermişsin. Demişsin teknolojisinden çok bahsedip durmuşsun. Evet, teknolojisini çok beğeniyorum ben Monero'nun. Ama onun haricinde hani Zcash'le alakalı olumsuz bir şey söylemedim. Dash zaten incelemesini yaptık. Dash'le alakalı da zaten olumsuz bir şey söylemedim. Ama benim o üçlü içerisinde favorim Monero'dur. O da benim kendi kişisel fikrim. Tabii ki siz katılmak zorunda değilsiniz. Ama hani o Zcash bir numara sebebini söylersen ona göre belki bir tartışma daha sağlıklı yürüyebilir. Öyle söyleyelim. Ama dediğin doğru. Monero'nun genelde volümü market cap olarak Monero bunların hepsinin yukarısındadır. Değer olarak ama hacim olarak biraz daha düşüktür Monero. O da şundan kaynaklanıyor. Dash incelemesinde söyledik. Dash'in günlük olarak aktif bir kullanım alanı var.
Kullanımı yüksek.
Oradan kaynaklanıyor. Alexis Sanchez yazmış. Selam, piyasada bu işi anlatmaktan bıkmayan bir siz kaldınız. Vallahi helal olsun. Millet pes etti, sustu. Önceden tanıtım yapanlar dahil piyasadan neredeyse çekildi. Siz hala ilk günkü gibi anlatmaya devam ediyorsunuz. İster insanlar izlesin, istemezse izlemesin. Bilgi vermeye devam. Alexis'ciğim %100 haklısın.
Valla biz buradayız.
Biz buradayız. Yani hiçbir yere gittiğimiz gerek yok.
Piyasa düşse de Bitcoin 1000 dolara inse de buradayız dedik. 100 bin dolara çıksa biz gene buradayız dedik.
Yani Bitcoin şu an 1000 doların altına da inse emin olun biz bu programları yapmaya devam edeceğiz.
Biz değerlendireceğiz. Psikolojik sınır 1000 doları nasıl kıracağız diye de konuşuruz o zaman.
Yani Allah konuşturmasın tabii onları.
Yeri gelir. <laughs> 10 bin doları geçtik arkadaşlar, hayırlı olsun demek için de burada oluruz.
Yani de biz bu işi genel severek yapıyoruz. Hem kendimiz yatırım yapıyoruz hem bir de bu insanlarla paylaşmak da açıkçası çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ya şeyler, bilgi paylaştıkça güzel. Biz elimizdeki bilgiyi mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyoruz. Biz sizden de çok şey öğreniyoruz. Çünkü bilginin sonu yok. Ben Telegram kanalımıza, bu arada Telegram kanalımıza muhakkak gelin. Ben Telegram kanalımızda bizim kendi oradaki şeyler, kullanıcılarımızdan, üyelerimizden çok şey öğreniyorum. Yani onlar da bir şeyler paylaşıyor. Biz de bilmediklerimizi onlardan öğreniyoruz. Nacizane biz de kendi bilgilerimizi oradan aktarmaya çalışıyoruz. Bilgi paylaştıkça güzeldir. O yüzden biz bu ortamı, güzel ortamı devam ettirmek için çalışacağız ve devam ettireceğiz inşallah. Deniz Kılıç yazmış. Oytun kardeşim gel Kayseri'ye, burnundan nefes alamıyorsan septorinoplasti ameliyatı yapalım. Sen yeter ki nefes al kardeşim demiş. Vallahi ismini bile söyleyemedim <laughs> yapacağınız ameliyatın.
Onun için sonra lobotomi yapalım biz.
Beni zaten böyle pek hastaneye falan gitmeyi sevmem. Eşim doktor olmasına rağmen sevmem. Çekinirim hastaneye gitmekten. Öyle kan vermeyi falan da sevmem. Geçti zaten burnum çok şükür. Atlattık. Güzel düşünceniz için çok teşekkürler.
Ben hala hastayım.
Kayseri'ye gelelim de Kayseri'ye şöyle güzel mantı yemeye, sucuk pastırma yemeye gelelim. Ameliyat olmaya gelmeyelim. Bu arada Kayseri'ye ben geldim. Kayseri çok güzel bir yer. Bütün Kayserilere buradan çok selam.
Valla ben hiç gidemedim. Bir gidecektim, yalan oldu bir ara, sonra kaldı.
Kayseri'nin merkezine de geldim. Talas diye bir ilçesi var. Oraya gittim. Hatta orada yeraltı tünelleri var. Müthiş bir yer. Yani çok çok enfes bir yer. Bütün Kayserilere buradan çok selam. Çok güzel bir şehriniz var. Gerçekten harika. Beren Eren yazmış. VeChain neden yok Çin devletin yayınladığı listede demiş. Hadi sen bu Çin devletinin yayınladığı listeler senin konun, sen cevapla.
Ay, öyle bir söyledik sanki Çin devleti otoritesi. Ya neden yok bilmiyorum açıkçası. Yani o liste zaten kim şahıs olarak kimler değerlendiriyor, neye göre değerlendiriyor kısmı en muallakta olan bir soru yani. Ha bir, bence olması lazım şimdi bana <laughs> sorarsa o listeyi ben yapsam koyarım yerine de.
Şimdi ya o liste çok ben hep zaten karşıyım o listeye. Çok manipülasyon açık bir liste o yani. Tabii o şeye baz alarak söylüyor. VeChain diyor Çin parası öyle dememiş ama ona getiriyor yani. VeChain dedi Çin şeyli bir para, menşeli bir para. Çin'in de yayınladığı listede niye yok yani hani? Neo var mıydı orada?
Yani vardır kesin. Bitcoin 16. mı 17. mi neydi? İşte EOS genelde orada hep birinci oluyor. Tron biraz yükselmişti. Ya vallahi bence neden olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Açık açık konuşayım yok yani. Olması lazım mı? Olur. Takip etmek lazım. Belki de Çin devletiyle arası eski bağlantıları kuramıyorlardır. Ya da bir bakarsınız birden listeye böyle 3.
Olabilir.
5. ligden girer.
Olabilir.
Hiç belli olmaz yani.
Olabilir. Olur, giriyorlar zaten böyle alakasız paralar giriyor birden listeye. Nelvan Yüksel yazmış. <coughs> Pardon. Emeğinize sağlık. Bir ek daha yapmak istiyorum. JP Morgan gibi diğer bankaların da coin çıkarması Ripple için yeni fırsatlar yaratır. Çünkü Altuğ'un dediği gibi bankalar kendi coinleri arasında exchange kalkarsa bu şu anki sisteme göre hiçbir ilerleme kaydetmiş olmaz. Yine swap gibi, yine zaman kaybı. Ripple bu durumda devreye tekrar giriyor.
A Bank coin'i B Bank coin'ine çevirip gönderimi yine hızlı ve masrafsız hale getirebilecek bir altyapıya sahip. Doların gelecekteki varlığı şu an sorgulandığı için bankaların tokenizasyonu her açıdan kripto camiası için olumlu haber olarak karşılanmalı ve desteklenmeli demiş.
Katılıyorum. Atıyorum JP Morgan'ın coin'ini diyelim bütün bankalar kabul etti.
Ben de katılıyorum.
Bilmem ne bankasını, devasa bir bankasını kabul etti. Ama böyle bir sürü banka var. Hepsi kendi parasını çıkarttığında böyle direkt birebir kabul olmadan arada böyle bütün dünyaca kabul görmüş. Atıyorum Ripple'ın sistemi gibi bir sisteme geçelim de biz 10 banka mesela bunu kullanalım, birbirimiz arasında hızlı transfer yapalım diyebilir. Ha, Ripple'a bir yerden darbe vurulur. Atıyorum herkes JP Morgan'ın parasını kabul ederse Ripple'a bir darbe olur. Ama öteki yandan başka bankalar Ripple'ı sistemini kullanmayı kabul eder. O da avantaj olur. Bir aşağı yukarıya baktığımızda bence Ripple buradan avantajlı bile çıkabilir.
Aynen öyle. Ben hep söyledim. JP Morgan Coin Ripple açısından o kadar düşündüğünüz gibi çok büyük de hani böyle Ripple'ı batırır, bitirir falan diye kesinlikle düşünmüyorum.
Ya JP Morgan'ın piyasaya sağlayacak yararı düşünürsek bütün dünya ekonomisinde Ripple dahil bütün kripto paralar için olumlu bir gelişme olur.
Aynen öyle. Ben de dediğim gibi birbirlerini tamamlayan iki parça olabilirler. Furkan Polat yazmış. İyi günler Oytun Bey. Yaptığınız işi nacizane gerçekten takdir ediyorum. Her coin hakkında tek tek bilgi veriyorsunuz ama bir videoda bize balık vermek yerine balık tutmayı öğretseniz kendini geliştirmek isteyen insanlar için daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Örneğin coinlerle ilgili haberleri nereden takip ediyorsunuz ve borsa analizi nasıl yapılır üzerine kaynaklar tavsiye edebilir misiniz? Kitap tavsiyeleri yapıyorduk zaten. Bir ara verdik. Onlara devam edelim.
Bir ara hatta indikatör bölümlerine de başladık.
Başlarız.
Onlarla ilgili de bilgi veriyorduk.
Evet, yani bu indikatörlerle alakalı da biz bayağı oldu ama yapmayalı. Yani bir sene oldu.
En azından onu devam ettirebiliriz.
Geçen sene yapmıştık. Onu devam ettirmeyi düşünüyoruz. İndikatörlerle alakalı programlar biz de yapabiliriz. Kaynaklar tavsiye edebilir misiniz demiştiniz. Yani şöyle, internette arattığınız zaman o kadar çok kaynak varken direkt şudur şu site diye söyleyemem. Ben de genelde parça parça çünkü takip ediyorum. Öyle direkt bir şeyden yok.
Zaten hep tek bir yere bağlı kalmamak lazım.
Evet.
Twitter, Telegram gibi bilgi erişimin çok hızlı olduğu, belki biraz kolay değil. Tek bir yerden yerine Telegram'da 50 tane kanal takip etmek zorundasınız belki ama en hızlı alabileceğiniz yer gene Telegram ve Twitter. Ha tabii bir de bu doğrulanmış haberler içinde böyle bütün dünyada kabul görmüş haber siteleri var birkaç tane.
Twitter'da bizim kanalı şeyde, ya Telegram'da bizim kanalımıza gelin, hemen videonun aşağısında linkler var. Orada soru sorduğunuz zaman direkt orada link paylaşımı da yapılır. Yani ama soruyu spesifik sormanız lazım biraz. Atıyorum hangi teknik analiz için hangi siteye bakmalıyım değil de atıyorum işte RSI nasıl kullanılır diye sorarsanız cevabı çok daha spesifik size net olarak gelir. O daha doğru olur bence. MTR UK yazmış. Donanım cüzdanlar %100 güvenli midir? Hep donanım cüzdan diyorsunuz ama burada paramıza bir şey olursa garanti edebilir misiniz? Yani şimdi onu garanti etme merci biz değiliz. Donanım cüzdanları biz çıkartmıyoruz. Onu firmaların garanti etmesi lazım tabii. %100 güvenli midir sorusuna gelince şöyle, yani Ya bunun programını yaptık biz. Cüzdan nedir programını bir açın izleyin. Donanım cüzdanlarını. Şimdi burada onun çalışma mantığını anlatmayalım. Orada anlattık çünkü nasıl çalıştı. İşte private key'leri. Fiziki ortamda kriptolayıp saklayan, offline ortamda saklayan, yani internette bağlantısı olmadığı için.
İşte teorik olarak hani olumlu yanı nedir? İnternete bağlı olmadığı için kimse sizin keyinize erişemez, çalınamaz. Böyle bir güzelliği var. Ha tabii riskleri nedir? Kaybedebilirsiniz. Kırılabilir, düşebilir, çalınabilir fiziksel şey. Böyle tabii ki riskleri de var. Hani %100 güvenli, dünyanın en güvenli şeyi o denemez.
İşte onu söyleyecektim. Şimdi sadece siz bir şeyin kaybını işte hacklenmek olarak görmeyin. Yani fiziki olarak. Yani tabii donanım cüzdanlarda buna karşı da önlemler var. İşte belli kelimeleri kaydedersiniz ona.
Tabii.
Ama o kelimeyi kaydettiğin şeyi de kaybedersin. Sen fiziki cüzdanı, o senin tamamıyla artık şeye bağlı.
Erişemeyebilirsin. Bir sürü şey var.
Yani şimdi onu kaybettin. Fiziki cüzdanı da kaybettin. O saatten sonra yapacak bir şey yok. Ama şimdi bir şeyde tutmaya göre, bir parayı borsada tutmaya göre veya ne bileyim sıcak bir cüzdanda tutmaya göre, yani internete bağlı bir şeyde tutmaya göre, sistemde tutmaya göre çok daha güvenlidir. Onu söyleyebilirim. Yani onun garantisini biz veremeyiz yani. Onun garantisini.
Oytun sen bu işin garantörüymüşsün, damga basıyormuşsun donanım cüzdanlara.
Tabii yani onun garantisi sizinle alakalı bir şey. Dediğim gibi yani iş gene sizde bitiyor. Peki arkadaşlar, yorumlar böyleydi. Çok anormal yorum vardı. Bu kadarını aldık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi tabii ki yorum olarak aşağıda belirtmeyi ihmal etmeyin ki işte böyle yorum programlarında sizin yorumlarınızı da okuyabilelim. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bol kazançlar. Bizi Twitter'dan, Telegram'dan ve tabii ki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.